Hı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle üniversitede yaşadığımız en iyi, en komik ve en kötü 3 anımızı seçeceğiz. Oylama yapacağız.
Ve bunlardan favorilerimizi seçeceğiz.
O zaman başlayalım hadi. Evet Merve, sence en iyi anımız neydi biz üçümüzün yaşadığı?
Bence en iyisi İzmir'de akşam bahçede oturup saatlerce sohbet edip her şeyi yiyip içmemiz.
Ben buna katılabilirim çünkü bahçe çok güzeldi, ortam çok güzeldi.
Hava çok güzeldi.
Vibe falan her şey çok iyiydi.
Bunun sabahı da var yalnız. Sabahı da çok güzeldi.
Kahvaltı daha güzeldi o
Evet.
Evet.
bahçedeki. Başka ne olabilir ama seçenek bulalım, oylama yaparız sonra.
Başka düşünelim.
Gönen'de gittiğimiz şey. Çekimler. Gönen çekimlerimiz vardı. Ama orada Merve yoktu işte.
Evet.
Evet.
O.
Biz ikimizdik orada Mer Bilke'yle. Ama onlar da çok güzeldi.
Evet.
Ee, hiç bilmediğimiz bir yere gittik. Hiç bilmediğimiz bir hayat tarzı. Farklıydı her şey. Çok güzeldi. Bizim için deneyim oldu. O da iyi bir an olarak geçebilir. Bandırma anısı olarak.
Evet kesinlikle. O zaman en iyi anı seçeneği <laughs> olarak şeyi söylüyoruz. İzmir İzmir e, gezisi diyebiliriz.
İzmir anısı çok daha iyiydi. Üçümüzün ortak.
Ben Gönen'de de olmadığım için üzgünüm kızlar onu seçemiyorum.
Peki kötü için
Benim bir tane var kanka.
ne var?
Merve ile bir konferans mı saçma sapan bir yere gidecektik bir gün.
Çok da saçma sapan demeyelim.
Bizde kal hiç dinlemedim çünkü içeriğini asla bilmiyorum. Yemek yedik sadece koltuklarda oturduk falan pinekledik yani.
Aynen.
Ee, neydi sabah bizde kalmışsın o gün.
Aynen.
Sabah böyle 5-6'da mı ne kalkacak yani araç.
Çok erken. Korkunç.
Uyuyamamıştık zaten diye hatırlıyorum. Kanka bir yağmur yağıyor böyle yağmurun altında koşuyoruz falan. O zaman ikimizin saçları aşırı yanıktı. Onun pembeydi benim sarıydı böyle. Çok kötü bir an olarak aklımda kaldı o benim.
Onun bende bir de devamı var o anının. Sana anlattım mı bilmiyorum.
Hangisi? Ha, dönme eve dönüş değil mi?
Aynen Balıkesir'den Bandırma'ya dönerken tam bu işte KYK'nın önünden geçerken benim evde yakın diye şimdi ya çarşıda bırakacak ya orada. Ben dedim ki burada inerim ben buradan yürürüm eve. Ondan sonra ben inmeden önümden işte KYK yurdunda kalan kızlar indi. Bir bağırışıyorlar böyle. Dedim neye bağırıyor bunlar? Otobüsten inerken anladım neye bağırdıklarını.
Neden?
Öyle bir rüzgar var ki ben indim savruldum zaten böyle sola doğru. Eve gidene normalde benim oradan eve gitmek 5 dakikaysa o gün 15 dakika sürdü.
Ama çok kötü bir hava vardı.
Çok kötüydü.
Bandırmanın bize kattığı en kötü şeylerden biri rüzgara alışmak.
Rüzgar. Evet kesinlikle Bandırma
Kesinlikle.
Alışmak istemezdik buna.
rüzgarı.
Çok kötüydü.
Yok.
Bir kötü daha anımız var.
Yani Tahmin ediyorum.
Yine yağmurlu bir hava.
Tahmin ediyordum bunun olacağını.
Yine rüzgarlı bir hava. Hep birlikte karar almıştık yarın etek giyip geliyoruz diye. Ve o gün deli
Evet.
Ama kim etek giymedi sizce?
gibi bir yağmur.
Sizce kim etek giymedi o gün?
Kim bizi sattı ama satarak iyi yapmış.
Kim acaba?
Bazen böyle şeyler olabilir.
Çok iyi yapmış.
Hava çok kötüydü.
Ben eve gidip üstümü değiştirmiştim. Çok kötüydü.
Evet.
Çok üşümüştüm.
İnanılmaz kötü bir hava vardı.
Hatırlıyorum çok kötü bir anıydı.
Kötü için
Komik. Komik ama yani kötü ama aynı zamanda komik bir anı var.
Hangisi?
Sınıfa gittik.
o rezillik anımız bizim. İnanılmaz rezillik anımız.
Evet. Çok evet rezildi ya.
Hadi kim anlatsın?
Anlat, başladı anlat.
Ben mi anlatayım?
Hı hı.
Ee, şimdi biz e, iş Melike'nin altından çıktı.
Tamam.
Bir gün derse gideceğiz. Ertesi gün için Melike dedi ki aynen.
Bir iki hafta önce bir şey oldu zaten. Yeni bir anı bu.
Melike dedi ki yarın dedi boş verin dedi. Sabah dersine gitmeyelim de ikinci öğretime gelelim biraz uyuruz dedi. Biz de hemen okeyledik yani. Ertesi gün gittik.
Sefil biri.
ikinci derse gittik. Ondan sonra ikinci dersten sonra güya ikinci öğretime kalacağız. Saat bir de o gün normalde hoca çok geç bırakır. Bizi üçte bıraktı.
Saat 4'te bırakırken 3'te bıraktı bizi o gün.
Evet.
Biz üçten beşe kadar dersi bekledik. Ondan sonra sınıfı arıyoruz. O sınıfa bu sınıfa in çık in çık. En sonunda bir baktık.
Evet. İnsanlara falan mesaj attık. Ee, sonuç alana kadar zaten bayağı bir zaman geçmişti. Meğersem ders 7'deymiş.
5'te bildiğimiz ders 7'de çıktı.
Biz 5 sanıyorduk. Bir de ben mesela hiç yani 4 yıldır bir kere bile ikinci öğretim dersine girmedim kanka.
Ben de girmedim.
Hiç girmedim.
Üstelik biz o gün farklı sınıfa girmiştik.
Ben giriyordum.
Oturduk biraz sonra
Aynen.
Aynen yer falan seçtik kendimize.
ondan sonra gittik insanlara sorduk. Hayır bu ders o ders değil dediler bize.
O da rezildi ya.
Evet son yedi buçuğa kadar beklemeye beklememeye karar verip geri döndük.
Rezil, daha çok rezil.
Yani yine derse gitmedik.
Boşa devamsızlık.
Ama sabah uyan uyumadık. Ay uyuduk yani öyle düşün.
Şimdi buna komik mi dersiniz yoksa kötü mü?
Uyanmadık yani. Trajikomik. Kötü değil aslında ya.
Değil mi?
Saç boşuna bekledik sadece okulda.
Biraz evet.
Evet okulda beklemek biraz hoş değil.
Vakit geçirdik.
Aynen. Bir tane daha bir not al, not alarak gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Şey otobüste kavga etmiştik bir tane kadınla.
Evet o da İzmir anımızdan biri.
Hmm.
Ee, çok kötüydü. Çok sinir bozucuydu. Normal bir şekilde otobüs bekliyoruz. Ancak dolu olduğu için binme, binmeme kararı aldık. Çünkü 6 kişiyiz. 6 kişi nasıl otobüse bineceğiz zaten? Otobüs de doluydu. Sonra bir tane kadın böyle pat diye otobüsün camını açıp siz niye binmiyorsunuz deyip bize çığır, çığırmaya başladı, bağırmaya başladı.
Ya şey oldu, insanlar falan şey dedi işte bindirse, bu arada hani değnekçiler oluyor ya, bindirsenize şu gençleri falan yaptılar böyle sanki kolumuzdan tutup otobüse bindirecek falan.
Yani 6 kişi nereye koyacaksın zaten?
Sonra böyle saçma bir laf dalaşına girildi ama çok uzamadı so- e, arabayı kaldırdılar sonra kavga çıkınca.
Çok gereksizdi.
Kavga başladığı için arabayı kaldırdılar aynen.
Tartışmayalım diye.
Aynen. İyi oldu, iyi bir şey sebep olduk.
Evet. Ama bu da sinir bozucu bir anıydı kesinlikle.
Peki en kötülerde top 1'e hangisini koyacağız o zaman?
Yağmurlu hava.
Bence de o, o gün etek giydiğimiz o gün Merve'yle bizim senin bize ektiğin.
Ben kesinlikle o bandırma yani Balıkesir şeyi benim için daha kötüydü.
O da
Ama siz ikiye bir kazandınız.
Dönüşü mü?
ama üçümüz de varız ya. O gün mesela Eda yoktu.
Evet.
Evet o yüzden.
Ama o gün benim için çok kötüydü yani o dönüş yolu.
Benim biliyorsun 5 dakika benim de çok yakın. Çok fenaydı yani dönmek. Hatırlıyorum. Şimdi
Komik anılarımız.
ben çok utanıyorum.
Niye utanıyorsun ki?
Kim anlatacak bunu?
Neydi ki?
Çingene cosplay.
Çingene.
Ha.
Hatırlamıyor musun? Çok kötüydü.
Hatır. Yani komik anı olarak şeyi hatırlamıyordum konuyu. Kim anlatsın?
Fark etmez. Bir tane ders için cosplay yapmaya karar verdik. Zorunlu tutulduk. Ve biz Çingene seçtik.
Çingene değil. Neydi kız o dizinin adı?
Cennet Mahallesi.
Cennet Mahallesi. Aynen.
Hepimiz birer çingene kızı olduk. Çıktık.
Yakıştı ama.
Gezindik o şekilde.
Zaten.
Evet ya biz niye sokağa çıktık onu anlamıyorum.
Fotoğraflar çekildik. Boş bir alandı çünkü.
Hem boş bir alanda hem de biz böyle çok şey olduk o ara hype'landık.
Evet. Çok iyi hissediyorduk kendimizi,
Çok moda girdik hani çok
Aynen.
evet.
iyiydi.
Keyifli hissediyorduk.
Yani biraz evet bayağı baktılar kanka.
Ve insanlar bize bakmışlardı.
Ama çok komiktik yani rezildi yani.
Ben olsam ben de bakardım.
Evet.
Pembe saçlı çingene kıyafetli bir kız var ortada.
Ben de kızıldım o zaman.
Ben normalde herhalde.
Garip.
Bu, buydu sanki yanlış hatırlamıyorsam.
Bilmiyorum ya. Sarıydın.
Sarı mıydım?
Sarıydın yine.
Çok kötü. Tam da böyle dibim falan gelmiştir kesin.
Tam bir çingen kızı.
Harbiden. Kan çekiyor kanka.
<laughs> Aynen öyle.
Görsellerini belki, belki ekleyebiliriz. Şöyle nasıl yapıyorlar YouTuber'lar. Şu köşeye görsel ekliyorum.
Burada.
O zaman şimdi top birlerimizi söyleyelim.
Tamam.
En ilerideki seçtiğimiz İzmir gezimiz direkt baştan sona. En kötü de o yağmurlu hava. Bir de o gün aslında o kadar hani sadece etek giydiğimiz için değil aynı zamanda çekim yapacağımız için de çok kötüydü. Detay vermedik hani şimdi saçma gelebilir.
Evet, o şekilde çekim yapmaya gittik biz bir de. Melike eve gitmişti, üzerini değiştirmişti. Sonra çekim yapmaya çıkmıştık tekrar.
Evet.
Ben etekliydim.
Yani
Yani sonra etekli bir tek ben kalmıştım.
ama sana kıyafet vereyim demiştim. Sen istememiştin. <laughs> Sen kaşınmışsın o gün. En komikte de ya zaten direkt hani benim aklıma Çingene geldi ama başka var mı?
Bizim ama en favorimiz o ya. Yani onun daha üzerine çıkamadık biz muhtemelen.
Evet ya direkt aklıma o geliyor.
Yani bu saatten sonra da çıkamayız gibi geliyor.
Muhtemelen. <laughs> O zaman bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Bye.
Bay bay.